A Milli Futbol Takımı, 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası, Euro 2024 son 16 turunda Avusturya'yı 2-1 mağlup ederek çeyrek finale yükseldi. Tecrübeli teknik direktör Rıza Çalımbay ve Bülent Uygun, oynanan maçı Teknik Bakış köşemizde değerlendirdi. Almanya'nın ev sahipliğinde düzenlenen 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası son 16 turunda A Milli Futbol Takımı, Leipzig Stadyumunda Avusturya ile karşı karşıya geldi. Müsabakadan 2-1 galip ayrılan milliler adını bir üst tura yazdırdı.
Ay Yıldızlılar
Bu sonuçla Avrupa Futbol Şampiyonası'nda 3. kez çeyrek finale kalma başarısı gösterdi. Tecrübeli teknik direktör Rıza Çalımbay ve Bülent Uygun, oynanan maçı Teknik Bakış köşemizde mercek altına aldı. Rıza Çalımbay, Milli ARZUYLA çeyrek finale.
MBAE,
Taraflı tarafsız herkes tarafından turnuvanın şu ana kadarki en büyük sürpriz adayı Avusturya. Bunun sebebi Rangnick'le beraber yakaladıkları oyun gücü. Rangnick'in geldiği günden bu yana Avusturya ile ilgili oynattığı tüm maçlarda bir kadro istikrarı üzerinde durduğunu gördük. Hazırlık maçlarıyla da bunu tam olarak pekiştirdiler ve bu açıdan belki de turnuvaya takım olarak en hazır ekiplerden biri olarak başladılar. Avusturya maçının zor geçmeye aday olmasının en önemli nedeni buydu. Maça bir duran top golüyle dakika dolmadan golle başlamak ise olabilecek en ama en güzel senaryoydu. Zaten atmosfer en başından beri olduğu gibi bizimle. Erken gol bizi daha konsantre hale getirirken Rangnick'in ise planlarını bozdu. Tabii sonrası çok ciddi bir enerji ve taktik disiplin istiyordu. Devreye kadar da harika bir şekilde yaptık bunu. Oyuncularımızın mücadele gücü kadar kazanma arzuları, coşkumuz, milli duygumuz tam anlamıyla sahadaydı. Ancak ikinci yarının da zorlu geçeceğinin farkındaydık. Buna göre hamlelere ihtiyacımız olacağı açıktı.